Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte E A E A E <laughs> okuyamıyorum. Ay, okuyamadım, çok pardon. E, A R diyeceğim. aer Memories of Old adlı bir oyuna başlayacağız. Kendisinin e, Epic Games'ten aldığım bir oyun. Çaktırmayın, beleşe aldım. Şu an fiyatına baktım, iki yüz lira. Hey, ulan ekonomiye ne olmuş dedim. Dedim hemen bunun videosunu çekmeliyim. <laughs> Hmm, gene başlıyoruz İngilizce. Mükemmel İngilizcemi tekrar konuşturma zamanı. Hı, Avuk dinle. Biliyorum şey yapacak. E, hı hı. E, gökyüzündeki insanlar mı? Gökyüzündeki insanlar için önemli. Ne önemli? As now in the days before the Great Drive, the lands ever different from now. Biliyorsun şeyden önce, yani birkaç gün önce sanırsam. Götümden sallıyorum. Eğer yani yakın demek, days before yani yakın, yani birkaç gün önce diyeceğim. Great Dive şey oldu ve her farklı şeyden gidiş sağlandı sanırsam. Inside of the island sky, gökyüzündeki ada, tamam. The lands ancient the world, tamam. The, they built great. Onlar iyi bir şey. Ne bu? Stretch tourist. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Onu inşa ettiler diyor. Among them three temples and lands of gods. Üç tane tapınak ve lands of gods, yani lands of gods tanrıların adasında mı? Your journey will be the three of them. Hı hı. Hiçbir şey anlamadım. The price car prayed by the lighthouse. Priest ne demek lan? Önemli bir kişi demekti de ne olduğunu unuttum. Neyse. Ben böyle duruyorum, siz çevirirsiniz. Çok özür dilerim, maalesef benim İngilizcem buraya kadar. Avatar? What? İyi. F P S'i güzel. Allah'ım, en çok korktuğum F P S'i. Şu an yani fazla bir zorluğu yok. otuz mu oluyor bu? otuz ya da yirmi arası bir şeydeyiz sanırsam. Belki daha da fazladır. Tabii benim gözüm tam algılamıyor maalesef kaçta olduğumuzu. Hop. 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 Sağ tarafta ne olduğunu çok merak ediyorum. Ama eğer gidersem neyse, sonra gideriz. Az önce garip bir ses geldi. Siz de duydunuz mu? Fujik diye. Neyse. Burada ne yazıyor hocam? Oku bakayım. The memory lights of the hearts shining that named Kara. Tamam.
When we become the people of the sky. Gökyüzündeki insanlardan mı bahsediyor? Bir dakika. Bir tane daha vardı. Ben onu okuyabiliyor muyum? Bakayım. Eğer altında mavi şey varsa okunur. Neyse, merak etmektense gitmek daha önemli. Hop. Hop. Bakalım. Heh. This is really warm. Çok şey. Yani yazılar silik gibi bir şey olmuş. Üstü kapanmış, kırılmış. In the lands God's three, three from the sky. Gökyüzündeki üç tane tapınak ya da şey gibi şeyler çok fazla geçiyor. Shrine mı denir artık? Ne denir tam bilmiyorum ama karakterimizin bir uçma gücü gibi bir şey var. Bunu nasıl açacağız hiçbir fikrim yok. Bir dakika, shift'e basınca kamera... Ha ulan ben de diyorum niye koşmuyor? Shift kamera sabitleme. Ne koşma peki? İki kere basınca mı? E, Q. Koşmayı bulamadım hala. Bu ne kral? Bu ne? Bu bir kurt heykeli. Hmm. Hmm. Ne ola ki? Ha, bak buradan geçecekmişiz zaten. Ana ulan o kadar uğraşacağımıza oradan buraya... Aa yok, gelemezdim, orada şey vardı doğru. Bak orada bir tümsek var, çıkamam doğru. Bu ne kral? Hı hı. Light Kara. Answer you. Bizim için bir cevap deniyor sanırsam. Bir dakika. Ses. Tamam, sesimizi kontrol ettiğimize göre devam edebiliriz. Şu an var ya, tek kulaklıktan ses almak çok kötü bir şey ya. Ana bu ne lan? Vay anasını avradını eşek kovalaya. Ne oluyor lan? Ee, içimden bir ses neyse koşmam gerektiğini söylüyor ama nereye olduğunu bilmiyorum. Şuraya gitmek istiyorum. Tapınak çöküyor. Oğlum bu neydi lan? Şuradan. Koş lan koş. Anam. Aha sıçtık. Aha ışık.
Koş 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 koş. Ulan altı üstü bir fener aldık lan. Anam. Oğlum sudan kayamıyor muyuz? Niye ya? Ben kaymak istiyorum. <laughs> Neyse dur şimdi kaymayı boş ver belki. Bize kayacaklar, koş. Şuradan koş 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 koş. Abi bir şey diyordu o. Ne diyor ne diyor ne diyor ne diyor? I hope there's a... Abicim dur bir dakika. Şimdi ben onu çevirirsem kafama taş düşecek, dur. Siz yazıları okuyun. Koş lan koş. Abicim altı üstü bir fener aldım. Bu arada bazı noktalarda ses gidecek. Özür dilerim, müzik gibi şeyler giriyor oraya. Anam abi. Anam, anam hadi hadi. Tade, yeni bir şey başardık. <clears throat> Bazı noktalarda ses gidecek. Ondan dolayı özür dileriz. Lütfen bizi affedin. Ee, şundan dolayı çünkü müzik giriyor. Ve ben telif yemek istemiyorum artık, yeter. Sıkıldım teliften. Telif yiye yiye ciğerim soldu benim. Şimdi kral. Nereye geldim ben? Burası kapandı. Oo.
Hmm.
Avuk. Evet dede, ben avukum sanırsam. Görmedi okey. Orada ne oldu? Mağara çöktü, ne olacak? Alt üstü bir tane fener aldık. Is the lantern? Bu şey mi? Fener mi? Fe- Lantern fener diye çeviriyorum. Farklı bir anlamı vardır ama. Hmm. Karahın ışığını mı çağırıyor? Fenerin özelliği buymuş. First time generation key for onu güvende tutmalısın. Tamam, onu biliyoruz zaten. First time to the shrine. <coughs> Tamam, Dinah'yı bulmamız lazım. Transform mu? Transform derken? Ben jumping. Ananı avradını. What the f was that? Ananı avradını. Kuş oluyoruz lan. Aa, kanadı ayarlamak için bile var. Shift neymiş? Aa, shift kamera ayarı. Yükseğe. Wee! Mükemmel. Bayıldım. Abi bende böyle bir oyun varmış ve ben gidip oynamadım mı şimdi? Ama map yok. Bu çok güzel. Dur. Map de var. Map de var. Dur şimdi. Lighthouse nerede? Şurada döneceğim. Burada da.
Ananı avradını. İstediğim şekilde de dönüşebiliyorum bak. Dönüştüm mesela. Hop, hadi bakayım. Abi çok güzel. Nasıl yavaşlayacağım peki, böyle mi? Bıraktığımda yavaşlıyor mu? Vay anasını. Bu ne bilmiyorum. Ha, ekim bunlar. Ee, benim burada Dinah'yı bulmam lazım. Dinah mı? Kimdi artık onun adı? Şurada. Öyle giderken bir anda hop. Selamun aleyküm. Sen Dinah mısın?
Hmm.
Are you alright? İyiyim iyiyim. Evet, ben Avuk. Evet, karanlığın şeyinden gidiyorum. My name is Dinah. Direkt tek atmam. Nasıl? Nasıl bak, bu kadar zeki olmak yani. Ya abi işte biraz zekiyiz ya. <laughs> Dinah, welcome. Merhaba. Ee, it's your mentor Devon last one before. My parents John and Erwin will help you. Tamam, onlar bize yardım edecekmiş. John ve Erwin. Tamamdır. If you ever feel lost, just return here and eğer kaybettiğin, yani kayıp hissedersen buraya dönebilirsin gibi bir şey söylüyor. Every pilgrimage your journey visit the three temples. Tamam, üç tane temples ziyaret etmemiz lazımmış. Lands of God, tamamdır. Tanrıların adasında ve Kara long time ago, Kara uzun zaman önce, right after that time here secret hmm. Find northwest. Aha, northwest. No, şimdi bir dakika. Map, map'te hiçbir şey göstermiyor. Bizim sadece burada olduğumuzu gösteriyor. Şimdi kral North North burada. Ama ben nasıl bulacağım? İşte bu çok sıkıntı. Hiçbir şey bilmiyorum çünkü görevin adını da bak okumadım da. I mı? Dur bir dakika, tekrar konuşalım.
Hey.
Evans Closet and Evans Eventide Northwest. Tam Northwest. Northwest. Şu istikameti söylüyor o zaman. Oha. Bundan mı bahsediyor acaba? Bundan mı bahsediyor? Bu, çünkü bu Northwest'te. Bir inelim bakalım. Selamünaleyküm. Bu mu? Şimdi değil. Şimdi kral Northwest burası oluyor.
Northwest'e geldik. Tamam, Northwest'te nerede ama? Şimdi kral. Aha dur, şuradaki yer mi yoksa? Ben bu olayı çok sevdim bu arada. Bayıldım. Mükemmel bir şey. Oyunun bize bir şey söylememesi bu bir, de, bir tık sıkıntı. Ama biz, ben inanıyorum, şey yapabiliriz. Kendimiz her şeyi bulabiliriz diye düşünmekteyim. Biraz zorlayacak, bundan yüzde yüz eminim. Çünkü hiçbir şey bilmeden sıfırdan bir şeye dalmak oyunun, yani her oyunun en zor şeyidir. Aha. Buraya mı gelmem lazım? Aha balık. Tut, tut kız. Bir dakika. Burada da dönüşüyor mu? Yok, burada dönüşmüyor. O kadar da değilmiş zaten. Burada daha zor olurdu. Oo, burada bayağı bir yazı var. I can't read this right language. Bunu okuyamıyorum diyor. Maybe Madwin Deceptor. Belki onlar çözebilir. Burada farklı bir dil mi var? I can read. Allah Allah. Bak bunlar daha farklı. Bunu okuyabiliyor musun? Kız Arap kızı he? Arap kızı dediğime bakma. Kara kız pardon, Arap kızı ne alaka ya? Bir dakika, ne oldu lan? Ha şey. Tamam kral, dışarı çıkmaya çalışın. E, bir de yarım saat. Ya iki saat diye bunun için mi geldim ben? Yani. Şimdi kral nereye gitmem lazım? Düşünüyorum, hala aklıma bir yer gelmiyor. Lan kız, bir şey söyle. Speak.
Hmm.
Eventide Center is the closest and your font northwest here. Northwest. Bu istikameti söylemekte. Şu mu lan yoksa? Şuraya da bakacağım. Dur lan, dur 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 dur. Az kala boşluğa atıyorduk kendimizi. Tamamdır. Bu mu lan? Ne bu? Neyse ne bilmiyoruz ama. Şurası mı lan? Northwest çünkü orası. Şuraya şöyle tutunursam ne olur? Oo! Şu havada insana dönüşmek mükemmel bir şey ya. Mesela şuradayken tak diye basacaksın. Tak, gördüğün gibi. Artık buradayım. Saniyede. Anasını avradını. Burada ne var? Burada da bir... Aha bak, buradan gideceğiz galiba. Ama nereden? Buradan ama nereden? Buranın üstüne ya da içine girebiliyor muyum? Hayır.
Ne haber lan? Geçi. Hop. Orada da bir of dur, bilgisayar bir hafiften kasıyor. Tam buradan gideceğimizi düşünmekteyim. Of. Bir rol attık orada. Aha, şurası mı? Şurası bir tapınak gibi bir şey. Uç kız uç. Selamun aleyküm. Ben bu sistemi çok sevdim. Çok güzel uçuluyor. Bu ne kral? Bu ne şimdi? Raid. Hope you restaurant of wisdom. The professor she gave up. Spirit animals the way. Sunday morning northeast. Northeast. Northeast mi? Northeast. Tamam, Northeast diyorum ben de ya. Şimdi kral bana North West West diye diye bak, bence şu kısımdan bahsediyor. Birazcık da sağ bak. Şu kısım mı olacak? Evet. Bu kısımdan bahsediyor. Ben bir oraya gitmeye çalışacağım. Northwest'te bir yeri bulmam lazım diyorum. Neresi bu Northwest? Şurada bir yerleşke mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Bekle bakayım bir. Evet bak orada bir şey var. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Keşke her oyunda böyle mükemmel bir mekanik olsa ya. Win- Windows Falls. Şurası mı? Bıraktım kendime. Çok yanlış bıraktık, dur. Abi kuş olmak mükemmel bir şey ya. Ve hep bir hayvan olmak isteseydim kuş olmak isterdim. Çünkü kuşlar çok özgür gelir bana. Bu ne kral şimdi? Burası mı yoksa? Bir bakalım, gidelim. Şimdi burada birini bulmamız lazım. İki kişi. Kim dedi bilmiyorum ama insana dönüşmek zorunda kaldık. Tamamdır. Aha. Yanlış oldu lan. <laughs> Bir dakika lan, video kaç dakika oldu? on dokuz, tamam, daha var daha var. yirmi beşte salarız ya. Şuranın üstüne şuraya çıkmak istiyorum da. Bu ayrı bir şey. Kral Northwest'e geldim. Ama burada ne yapacağım ben onu bilmiyorum işte. Buraya gelmek bir şey değil. Şuranın üstüne çıkmayı denesem desek.
Ha, burada içeriye girebiliyormuşuz lan. Bakalım. Giremiyormuşuz. <laughs> Aha dur. Burada bir şey var. Rhea Yo's Doctor. Ben Rhea. Yo's kızıma. I sent... My father... Black Rocks and Safe Kara his son to child return. Hmm. Map'i bayağı bir keşfetmem lazım. Ondan sonra ne olacağına bakacağız işte. Çünkü bana şu an hiçbir şey, yani anlayabileceğim bir şey söylemedi. Ben de bilmiyorum zaten. King Pass. Şu an bayağı yanlış gidiyorum büyük ihtimalle. Buralar birazcık daha kışlık bir yer. Bayağı yani fırtınaya bir yere geldik. Oha, daha devamı mı var? Ne diyorsun lan sen? Selamun aleyküm. Kral bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir oyun yapmışlar. Ben bayıldım bu oyuna. Ben bu oyunu bitiririm yani. Kim ne derse desin. Hiçbir şey bilmiyorum ama oyun hakkında yani bir gram fikrim yok. Nereden gideceğim, nerede ne yapacağım bilmiyorum ama güzel yani. Baksana abi, böyle bir oyun yani. Daha gidebiliyor muyum? Şurası galiba. Ha. Tamamdır. Ben neden öyle bir ha ha dedim bilmiyorum. Şunu baksana aga. Aha. Tamamdır. Galiba gelmemiz gereken yer burasıydı. Hiçbir fikrim yok ama burası baya güzel bir yer yani. A place is station for the Cave Harmony is Aha. Bu oyunda var ya, köpek gibi bulmaca var. Bunu baştan söyleyeyim yani. Bak aha, şurayı açabilmem için bir bulmaca yapmam lazım ve o bulmaca da East'te diyor. East'teki dağın oraya gideceğiz. Şurası.
Bak sağa sola dönmek için bir de sağ, bunlar da var. Oyunda fast travel yok ama mükemmel bir uçma var yani. Adam seni salıyor, diyor ki git ne yaparsan yap bana ne diyor yani. Sen bir artık kuşsun diyor yani. Şimdi kızın yanına gideceğim. Çünkü kız bana ne dedi hiçbir şey hatırlamıyorum. Burada ne var? Tak, mermi gibi fırlat beni Şemistan. <laughs> Abi oyun bayağı güzel ya. Hani, aha sonunda girebileceğim bir yer. Müzik geliyor zaten. Ben bu oyunda vallahi yani sana şöyle söyleyeyim. Sonra yapacağımı başta yapabilirim. Çünkü bu oyun çok güzel bir oyun yani. Çok serkeş. Kendini bırakıyor sana yani. Diyor ki ne yaparsan yap. Bana ne. Bana ne lan diyor yani. Oyun bana diyor ki bana ne, ne yaparsan yap kral. Şimdi kral. Oo, karakter bekleyince bir hafiften havalandırıyor kendini. Cave of Harmony. Harmony'nin mağarası. Şimdi kral burada bir puzzle var. Bundan eminiz. Ama ne yapmam lazım ondan emin değilim işte. Mesela şunun üstüne çıktığımda bir şey oluyor mu? Anladım. Bunların hepsine belli aralıklarla basıp belli bir zamanlaması var. Bir müzik yapacağız. Ben malım çünkü basamadım. Sonra şu şey açılacak. Sonra bak gördüğün gibi. iki mi? Bunda niye iki yazıyor? Süresi hala devam ediyor. iki tamam, bir, iki. Buna bastığımda üç olması lazım büyük ihtimalle bunun. Ne olacak? Ses titreşiminden buzlar mı çözülecek lan yoksa? Aha. Anam donumu yırttım. Donumu nasıl yırttım hiç tartışmayın. Vay anasını avradını. Kral. Ben geri zekalıyım. <laughs> Ay keşke kuşa dönüşebilsem burada. Bak böyle bir yerde farklı bir hayvana dönüşsem mesela daha güzel olabilir. Mesela fare. Fa- fare yani belki birazcık şey yapsa. Kedi. Aa mesela bak kedi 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 olabilir.
Çok güzelmiş bu arada yani ben bu oyunun mantığını çok sevdim. Bunu alıp bitirmeyi düşünüyorum. Şu şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Bekle Berk, birazcık daha. Heh. Hop. Bir tık bilgisayar kasıyor, çok özür dileriz. Maalesef ki elimdeki en iyi bilgisayar bu. Yani başka bilgisayarım yok zaten. Hop. Al bakayım neymiş bu? Take the key. Al bakayım anahtarı. Ay. Bayağı güzeldi yani. Oh, bir bak. Şu rahatlık çok güzel değil mi? Bir an kafa bir rahatlıyor. O oyun yani. Belki benim bayağıdır oyun oynama e, <laughs> oyun oynamama şeyimden dolayıdır. Kapıdaki ne lan öyle? O ne kral? Ne? My friend, my little... Teşekkürler dostum. Ben bu kurt olursam çok güzel olur. Düşünsene uçan kurt, ananı avradını. Denenenen. Sandılar Türk uyudu. <laughs> C C. Ay. Abi ya şu an bak çok video çekmek istiyorum. Ciddiyim aşırı. He. Bu oyunu komple bitirelim. Tek oturuşta bak. Şaka değil. Tek oturuşta şu oyunu bitirmek istiyorum ama işte maalesef ki yapamayız. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Şu yere geri gideceğim. Bakacağım oraya ne olmuş. Vur kanatları. Vur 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 vur. Şurada mı? Bakayım bir tam ayarlayayım. Tek tek de gitmek istiyorum çünkü. Hiç sağa sola sapmadan. Roof of the world. World. <laughs> Benim İngilizcenin mükemmelliği. İngilizcemi hala geliştirebilecek bir şey bilmiyorum ya. Maalesef ki. İngilizce geliştirmeyi çok isterdim ama işte utangaçlığımdan. Aa bak görüyorsun değil mi? Işık yanmaya başladı. Beni artık tak diye vurdum kafayı. Merhabalar. Selamun aleyküm. Dur. Video kaç dakika? yirmi dokuz dakika. Bugünlük bu kadardı. Şaka lan şaka, bunu yapıp <laughs> bitireceğim. Merak etme, korkma korkma. Tamam biliyorum, korktum biliyorum. Bir daha olmasın. Sıçarım hocam. Neyse. Oo. Çan özelliği aldık. Abi oyun çok güzel. Ciddiyim çok güzel ama çok uzun yaptım. Çok özür dilerim. Yani bir, bazı kısımlarını keseceğim. Bir, bir yirmi dokuz dakika gene olmak zorunda kalacak maalesef. Özür dileriz. Evet.
Save'imizi çakıyoruz. Save'i aldık. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Böyle güzel oyunların daha devamını istiyorsanız lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.